Zincir ağır bakımı gerçekleştiriyoruz ve zincir kapağımızın durumu. Şimdi ilk olarak zincirimizi paylaşayım. Ağır bakım yapıyoruz. Aracımız Passat ve zincir kapağının içerisi yoğun bir şekilde kurum. Bu kurumların başlıca sebepleri zamansız motor yağı değişimi, kilometrelere dikkat ediyoruz, seneye dikkat etmiyoruz vesaire. İkinci olarak kalitesiz motor yağları, üçüncü olarak sahte motor yağları arkadaşlar. Aracın durumu net bir şekilde görüyorsunuz ve bu gördüğünüz kurum motorun içinde de oluşuyor. Bugün turbonuz, zinciriniz, motorla alakalı çalışan tüm parçalar bundan nasibini alıyor arkadaşlar ve olan sizlere oluyor. Bu şekilde hep zararı müşteri görüyor. Gördüğünüz gibi şu kurumu kazıyoruz ve kurum ciddi oranda çok aşırı derecede fazla. Detayları kaçırmayın. Videomuza geçiyoruz. Selamünaleyküm Formen Motors'un değerli aboneleri. Yepyeni bir videodan herkese merhabalar. Aracımız Passat 2008 model 1.6 blf. Aracımızda yapacağımız işlem motor su kaçağı mevcut yoğun bir şekilde. Bu araç buraya geldiğinde bu su yedek su bidonunda hiç yoktu. Bizler doldurduk ve hala bakın aracı daha lifte almadan şakır şakır kaçırıyor. Onu paylaşacağım. İkinci olarak bu araçta yoğun bir şekilde yağ kaçağı da mevcut. İkisi bir araya denk gelmiş. Nasıl gelmiş enteresan. Hemen aracımın kilometresini paylaşayım. Büyükçekmece tarafından bizlere ulaşıyor müşterimiz. Bu yaklaşık ikinci olarak Formen Motors'ta bu araç bakım görüyor arkadaşlar. Daha önce birçok işlemini gerçekleştirmiştik. Aracımız 179 binde. Marşa basacağım. Aracımız çalışacak. Ve aracı kaldıracağım. Sizlere paylaşacağım. İlk kontrolleri gerçekleştirdik. Zincir kapağının contasından geliyor yağımız, bir de su radyatöründen yoğun bir şekilde su kaçağı mevcut. Detayları bir inceleyelim sizlerle. İlk önce araç çalışsın. Bir 10-15 dakika ısınsın. Sonrasında aracı kaldıracağım ve sizlere detayı paylaşacağım. Bizi ağır bir iş bekliyor arkadaşlar. Başlıyor. Makinamız çalışıyor arkadaşlar. Hemen sizlere su kaçağını paylaşayım. Bakın burada su damlacıklarını görebiliyoruz ve leğenin içine resmen şıp şıp damlıyor. Radyatörden geliyor arkadaşlar. Muazzam derecede kaçak var. Radyatörü zaten söktüğümüzde sizler de göreceksiniz. Özellikle soğukken aşırı derecede kaçırıyor. İkinci olarak devam ediyoruz. Şimdi ilk olarak şu yağ kütüğünün orayı paylaşayım. Bakın yağ kütüğünün altı vesaire pırıl pırıl tertemiz. Fakat bu araçta şimdi kartelin temizliğini yaptım sizlere göstermek için. Buralar kupkuruydu zaten. Buralardan belli oluyor temizlik yapıldı.
Aracın şöyle dikkatli bir şekilde paylaşayım. Şu aradan zincir kapağının şu cıvatanın dibinden, contadan yani ön kapak contasından yağımız süzülerek aşağı doğru iniyor kartele kadar. Ve ben müşteriye bunun videosunu attığımda neredeyse 10 dakika içinde bayağı bir kaçırmıştı. Şimdi lifte araç dengeli bir şekilde, o zaman biraz geriye doğru yatırmıştık. Büyük ihtimal yağ seviyesi de azdır bu araçta. Zaten ölçeceğim birazdan. Muazzam bir şekilde buralarda yağ kaçağı mevcut. Şimdi yıkadık. Sizlere paylaşmak istedim. Bu araçta zincir kapağını sökeceğiz. Contayı sizlere paylaşacağım ama ilk olarak ne yapacağım? Buradaki V kayışını, gergi kütüğünü ilk önce sökeceğim. Yine marşa basacağız. Sizlere kayışsız bir şekilde yağ kaçağın nereden geldiğini göstereceğim arkadaşlar, elimden geldiği kadar. Şimdi ön eleme olarak burayı sizlere paylaştım. Yağ buradan böyle süzülüyor aşağı kadar ve ciddi derecede seyir halinde, yani yoldayken motor yağı buradan kaçırıyor aracımız. Antifriz de aynı şekilde. Tabi buralara kadar antifriz lekeleri gelmiş zaten. Bakın şanzıman üstü. Şimdi aracı bir stop edelim. Sonra sizlere şurayı bir ayıklayayım. Paylaşacağım durum arkadaşlar. Davlumbazı bir sökeceğim. Şu davlumbazı. Zaten küçük bir bölme zaten bu. Davlumbazı söktükten sonra V kayışı vesaire sökeceğim. Ve durumu sizlerle gözlemleyeceğiz. Marşa bastık arkadaşlar. Buraları yıkadık. Bakalım yağımız nereden geliyor sizlerle beraber görelim. Kayışımız yok. Aracımız biraz şarj etmeden çalışacak. 10-15 dakika. Çok problem olmaz. Önemli olan şurayı görmek için, sizlere paylaşmak için. Buradaki çünkü rulmanımızı vesaire söktüm. Biraz çalışsın bakalım. Ayrıntıyı sizlerle beraber gözlemleyeceğiz. Şu cıvatanın dibinden geliyor gördüğüm kadarıyla. Üst tarafa da bakacağız. Evet. Daha yeni bastık marşa. Bir 10 dakika çalışsın. Zaten kendini belli edecek. Kısım kısım kontrol edeceğim. Fazla da uzatmayacağız. V kayışımızı taktık tekrardan. Yaklaşık 20 dakikadır aracımız çalışıyor. Arkadaşlar şu gördüğünüz cıvataları bir sıktım ben. Biraz gevşeklik vardı. Üstteki cıvatayı da aynı şekilde sıktım. Şu an herhangi bir sızıntı yok çok şükür ama bu bir sonuç değil. Bu araçla yarın sabahleyin bir test sürüşü yapacağız araçla. Bakalım buradan yağ gelmezse zincirle ilgili işlemi yapmayacağız. Zincirimizde ses yok ama bu yağ kaçağı için aradaki conta için kapak sökülüyor. Dolayısıyla biz Zincirin siparişini verdik. Kitin komple. Vanos dahil içinde. Müşterimiz de ödemesini yaptı. Biliyorsunuz bu dolar, euro vesaire hep sürekli ilerliyor. Bir düşüyor, bir yükseliyor. Dolayısıyla parça bugün fiyat olarak verdiğimiz fiyat önümüzdeki hafta geçerli değil diyorlar. Dolayısıyla biz de siparişini vermiştik. Her şey hazır, sadece sökecektik. Müşterimiz de bıraktı zaten sökmek için ama işimiz garanti olsun. Belki de sökmeye gerek kalmayacak. Yarın sabah testini yapacağız. Radyatör kesin ve kesin değişecek çünkü kaçırıyor ama zinciri biraz erteleyebiliriz arkadaşlar. Müşterimize de zaten bu konuyla ilgili konuşacağım ama hemen kendisiyle bu durumu paylaşmayacağım. Yarın sabah olsun, bir otobana çıkıp gelelim, tekrar lift alalım bakalım buradan yağ gelecek mi gelmeyecek mi? Yoğun bir şekilde geliyordu. Cıvatalarımız çok aşırı bir derecede gevşek değil. Nasıl hemen sizlere paylaşayım durumunu bakın. Hemen dikkatli bir şekilde sizlere şurayı paylaşabilirim mesela. Böyle alttan tutayım bakın. Burada da zincir kapak cıvatası var. Araç çalışıyor ama dikkat etmek lazım. Bakın. Bu şekilde sıktım normal. Çok gevşek değil. Ön tarafı da sıktım. Tabii bu net bir sonuç değil. O yüzden hemen kendisine videoyu atmayacağım. Yarın sabah çıktığımızda yağ kaçağı olursa tekrar üzülür. Sonuçta arkadaşlar elimize attığımız her şey maliyet. Şu iç tarafı da sıkacağım sizlere. Bakın şurayı da paylaşayım. Cıvatalarımız şu şekilde. Daha zaten daha önce hiç sökülmemiş. Bu şekilde gevşek. Biraz sıktım. Burada şu an bir kaçak yok ama hafif bir terleme var gördüğünüz gibi şuradan. Bakın. Şurada çok hafif bir terleme var. Yaklaştırıyorum. Şu bölümde. Yarın bir teste gidip geleceğiz. Bakalım. Eğer burada bir herhangi bir kaçak yoksa radyatörü değiştirip yağ bakımını yapacağız. Müşterimize aracı teslim edeceğiz. Sabah ola hayrola.
Yol testinden geldik arkadaşlar ve motor yağımızın kaçırdığı noktayı sizlere paylaşacağım. Bu arada yine elektrikler gitti. Şu arada hemen kendini belli ediyor. Şöyle damlamız mevcut arkadaşlar. Hatta şöyle yapayım. Kayışa fazla yaklaşmayalım. Bakın. Şurada bir damlamız mevcut. Hemen gördüğünüz gibi. Oradan süzülüyor yani zincir ön kapağından süzülüyor. Buradan zaten terletmiş. Devam ediyor. Buradan bu şekilde akıyor. Yağ kaçağımız maalesef zincir kapağının contası. Ve bu contayı değiştireceğiz. Değiştirmişken de zincir setini komple değiştireceğiz arkadaşlar. İşimiz net olsun diye bu şekilde uğraştım. Karterle ilgili problem olsaydı sökmeyecektik ama yağ kaçağımız üstten geliyor maalesef. Şu aradan da görebiliyoruz. Şu bölümden radyatör suyu da akıyor bu arada. Bakın buradan da net bir şekilde belli oluyor. Şimdi bir engine flush yapacağız. Komple sökme işlemine geçeceğiz arkadaşlar. Passat aracımızda işlemler devam ediyor. Şu an hala elektriklerimiz yok arkadaşlar. Beklemedeyiz. Ve zaten aracımız lift konumundaydı. Hidrolik liflerde indirebiliyorsunuz ama mekanik liflerde elektriksiz indiremiyorsunuz arkadaşlar. Dolayısıyla buradan aşağıda yapacağımız işlemleri gerçekleştirdik. Sadece devir daimin kasnağı kaldı. Bakın olay şurada arkadaşlar. Görünen kaçağımız. Şarj dinamasını kulağa söktüğümde alırım veya burada kenarda durabilir. Sorun yok. Kasnağı alacağız. Devir daimin kasnağını alacağız. Ön zincir kapağını çıkartacağız. Daha önce motor kulağı değiştirmiştim ben bu araca. Bakın buraya da iz yapmış zaten. Motor yağını açtık, süzülüyor. Şimdi birazdan da antifrizini açacağım. O da süzülsün. İkisi bir arada. Komple aracımızdan dışarı doğru atalım ve iki kasnağımız kaldı. Üstte motor kulağını sökeceğiz. Sökmeden önce, şu kasnağı sökmeden önce aracımızı eksantrikten kilitleyeceğiz arkadaşlar. Pistonu üst ölü noktada bırakacağız. Yani kompresörü bağlayacağız. Birinci bobinin oraya, bujinin oraya arkadaşlar. 1.4 TSI'larda biliyorsunuz şurada bir kitleme var. Şurada. 1.6 FSI'larda maalesef kitleme yok. O yüzden kompresörle yapmanız gerekiyor. Bilginiz olsun.
Motor kulağımızı söktük. Şöyle sizlere paylaşayım. Birazdan ön zincir kapağımızı alacağız. Cıvataları kaldı. Gergimizi söktük. Şarj dinamosu söküldü. Bakın devir daim buradan kaçırmaya başlamış artık. Devir daim de değişecek arkadaşlar. Tapasının olduğu yerden yavaş yavaş vermeye başlamış. Devir daimi de sökeceğiz. Şimdi kapağımızı açtıktan sonra tekrar sizlere paylaşacağım durumu. Sökülen parçaları bir inceleyelim. Canısa devir daimi de sökelim. Şöyle parçalarımızı bir inceleyelim. Şunu al abi sana zahmet. Şunu da alalım. Evet değerli dostlar. V kayışımız, sizlere bu konu hakkında bilgiyi vereceğim. Bu V kayışımız hala aracın orijinali. Volkswagen logosu mevcut. Bakın şuradan logoyu görebiliyoruz. Hala araç orijinal V kayışını kullanıyor. Rulmanımız aynı şekilde. Rulman zaten boşluk yapmış, ses yapıyor. V kayış gergimiz. Rulmana bakın, pırıldak gibi dönüyor. Boşluk var. Littens orijinali. Aynı şekilde ina kasnak gördüğünüz gibi şarj dinamasının. Bu da kasmaya başlamış, yarın bir gün kilitleyecek. Dolayısıyla bu aracın V kayış setini de değiştirsek daha iyi olur. Zincirle beraber tam set V kayış grubu, işte atıyorum zincir grubu. Bunlarla ilgili daha uzun bir süre çalışma yapılmaz. Bir kere uğraşılır, bir daha da uğraşılmaz. Durum bu şekilde sizlere paylaşmak istedim. Ön zincir kapağımızı da sökelim, sonra devam ediyoruz arkadaşlar. Zincir kapağımızı söktük. Şöyle sizlere vanos, dişli, zincir, palet hepsini paylaşayım. Aracımızın ilk zincir değişimini biz gerçekleştireceğiz ve gördüğünüz gibi motor yağının çalıştığı bölümler arkadaşlar. Yağ kaçağımız şuradandı biliyorsunuz. Şimdi kapağı da sizlere paylaşacağım. Aracı bir senteye alacağız. Boşluğuna bakacağız, zincir boşluğuna. Senteye birazdan alacağız. Buradan kompresörle üst noktaya getiriyoruz pistonumuzu, birinci pistonu. Arka taraftan da eksantrikleri de buradan kilitliyoruz. İki tane gördüğünüz gibi kama girişi var. Hepsini paylaşacağım. Şimdi işlemlerimiz temizlikle devam edecek. Şöyle hemen sizlere aracın zincir kapağının durumunu paylaşayım. Bakın. Bir tane tornavida alacağım ve motor yağının önemi burada belli oluyor arkadaşlar. Şöyle ki bunu böyle yapıştıralım. Motor yağının önemi, bakın kapağın normalde alttaki rengini paylaşacağım. Bir de şu üstteki kuruma bakın. Gördünüz mü? Normalde bunu bir temizleyelim. Kapağın rengi bayağı bir berrak. Ama bu motor yağının verdiği kurumlar vesaire nasıl işlemiş görüyorsunuz. Şu gördüğünüz hepsi bildiğiniz dizel makinedeki kurum gibi arkadaşlar.
Evet. Motor yağı çok önemli. İşte atıyorum aracın motor yağı 5.30. Vatandaş 10.40 koyarsa 2-3 bakımda bu hale gelebilir gördüğünüz gibi. Ve sahte dandik yağlar özellikle. Bunlar birinci etken. Şimdi bunun temizliğini yapacağız. Contamız komple değişecek. Orijinal contamız. Buraların temizliği yapılacak. Tüm bakımlarını gerçekleştireceğiz. Termostat da değişecek bu araçta. Şöyle ki araçta ben teste çıktığımda sabit 90'da kalması gereken ibremiz sürekli düşüyor, bir çıkıyor otobanda. Dolayısıyla termostatımızı da değiştireceğiz arkadaşlar. Devir daimi değişmiş olacak. Bunlarla ilgili müşterimize bilgiyi verdim. VK işlerle ilgili. Bunları da bir istişare edeceğiz. Devir daimimiz şöyle sizlere paylaşayım. Devir daimin sızıntı yaptığı yer bakın zaten buradan belli oluyor. Buradan kaçırmış. Güzel bir işçilik yapacağız. Elimizden geldiği kadar Golf 7 aracımızın motoru da toplanıyor. Onu da sizlere kayıt oluşturuyorum. Şimdi aracımızı bir senteye alacağız. Buraları dağıtacağız. Buraları bir yıkayacağız. Aynı şekilde kapağımızı yıkayacağız ve tekrar devam edeceğiz arkadaşlar. Uzun bir video olacak. Umarım keyifle izlersiniz. Ve zincir setini de sizlere açacağım kutudan. Komple parçalarımızı tek tek göreceksiniz. Bir temizliğe geçelim, sonra devam edelim. Zincir kitimizi komple söktük dostlar. Zincirimiz, paletlerimiz, gergemiz, vanos, dişli hepsi söküldü. Tezgaha koyduk. Şöyle paylaşayım. Kapağımızın içini de temizledik. Altta yağ pompası ve zincirimizi görebiliyoruz. Şöyle yaklaştırayım. Arkadaşlar 200 bin civarına gelmiş bir araç. Dolayısıyla aracın yağ pompası ve zinciri tamamen müşteriye kalmış. Değiştirmek ve değiştirmemek de kendisi karar verebilir. Bu kilometrelerde kolay kolay problem olmaz. Yağ pompaları genelde 300 bini de bulabiliyor. Kaliteli motor yağı vesaire kullanılırsa. Diğer zincirlere nazaran, yani yağ pompasının zinciri ana zincire göre çok yıpranan bir zincir değil. Dolayısıyla bu kilometre değişmese de sorun olmaz. Değiştirilirse de faydası olur. Tamamen müşterimiz karar verecek. Çünkü bu parçalar ciddi oranda şu zamanda iyi para arkadaşlar. Dolayısıyla herkesin bütçesi kendine göre, bizler paylaşmakla mükellefiz, kendisine bilgiyi vereceğiz. Normal şartlarda 100-150 binde bir araçta yağ pompasında problem de çıkabiliyor. Atıyorum 400 bin kullanılmış araçta problem de çıkmayabiliyor. Tamamen bu aracın geçmişi, ne şekilde bakım oldu, ne şekilde yapıldı, önemli olan budur. Kullanacağınız ürün birinci sınıfsa, dört dörtlük zamanında bakım yaptırıyorsanız çoğu parça sizleri bir ömür götürebilir. Normal şartlarda biliyorsunuz bu araçtaki şikayet yağ kaçağıyla ilgili. Bu aracın zincirinde ses yoktu. Zincirle ilgili problemimiz yoktu. Herhangi bir aşınma da yok. Onları zaten paylaşacağım. Bizler sadece yağ kaçağı için söktük. Kompresörle üstü noktaya getirdik ve şöyle bir devam edelim. Bunlara geleceğiz şimdi. Sizlerle beraber göreceğiz. Kitimizi komple göreceğiz.
Arkadan kilitledik gördüğünüz gibi. Termostatı söktük. Termostat da söküldü gördüğünüz gibi. Termostatımızda da problem var. Sabit durmuyor hararetimiz. O yüzden aşağı doğru düşüyor otobanda. Dolayısıyla bunun tek sebebi termostat. Çift termostat var bu araçta. Bizler ikisini de söktük. Komple takacağız. İlk olarak şunları paylaşalım. Zincir kitimize geleceğiz şimdi. Neler var neler yok ama şunları da paylaşmadan geçemeyeceğim. Şu gördüğünüz zincir kapağının içini bizler temizledik elimizden geldiği kadar. Şunlar çıkmıyor arkadaşlar. Tanzikle dahil temizledik. Gördüğünüz gibi şu 12 vesaire değişecek. Aynı şekilde keçemiz değişecek. Fıstık gibi bir işçilik yapacağız elimizden geldiği kadar. Bunlar tamam. Ön keçemiz de değişecek. Ve devam ediyoruz. Termostatlarımız aracın orijinali komple gördüğünüz gibi. Bunu kütük halinde komple takacağız. Normalde şunları kafadan değiştiriyorlar ama bu sağlıklı olmuyor arkadaşlar. Komple değişmekte her zaman fayda var. Çift termostat zaten. Ve aracımızın üstünden çıkan vanus, yağlı kasnak vesaire söylenebiliyor. Bunlar ilk çalıştırmada vesaire ses yapabiliyor. Bazı araçlarda hayati önem taşıyor bu vanus. Sente hatası verebiliyor. Aracın çekişiyle de ilgili büyük bir rol oynuyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Vanuslarımız. Normal eksantrik dişlimiz. Volkswagen orijinal ve gergimiz. Bu da aynı şekilde orijinal. Zincirimizle şöyle bir yakından ilgilenelim. Zincirimizin durumu bayağı güzel. Kalın da bir zincir. Kolay kolay herhangi bir problem olmaz arkadaşlar. Kopacak bir zincir değil. Gerçekten çok sağlam bir zincir. Bakın. Eski araçlar sağlamlık konusunda bayağı iyi arkadaşlar. Ve paletlerimiz bakın hiçbir aşınma yok. Bayağı bir güzel çalışmış maşallah. Herhangi bir iz vesaire yok. Normal şartlarda şu kaçak olmasaydı emin olun bu aracın zinciri net bir şekilde söylüyorum 200-250 bini bulurdu. Sağlam bir şekilde detaylı motor yağı değişse. Yani değişirse daha doğrusu. Bir de buradaki kurumu da biliyorsunuz. Şimdi geleceğiz zincir kitimizin durumuna. Şöyle elimi sileyim. Komple kitimiz ina. Şöyle paylaşayım. Burada zincirle ilgili parçalarımız var. Zincirimiz gördüğünüz gibi. Bu zincirle öbür zinciri yan yana koyup bir şey yapacağız. Bakacağız uzama var mı da çok zor arkadaşlar. Bu eski zincirde kesin ve kesin uzama olmaz.
Evet, paletlerimiz komple. İna, krank cıvatamız, vanusun içindeki borumuz, alttaki dişlimiz komple, zincir yağlayıcı. Gördüğünüz gibi ilk etapta bunu yağlıyoruz. Sonrasında aracın marşını öyle basıyoruz. Kısa kısa geçeyim, fazla da uzatmayalım. Evet, şu dişlimiz taşınma esnasında şunun içinden çıkmış, parçalanmış. Komple bu da yine arkadaşlar gördüğünüz gibi vanus. Aleykümselam. Ve evet, yine her zamanki gibi yapmış yapacağını. Öndeki keçemiz, oniklerimiz. Onikleri de paylaşacağım. Ve şurada da küçük oniklerimiz var. Onikler şuraya geliyor. İki tane gördüğünüz gibi bunlar da değişecek. Ön keçemiz de bunun içerisinde ve sağ olsun bizlere bir de sıvı conta yollamış arkadaşlar. Sıvı contanın belli yerleri var sürülecek. Victor Reinz. Şöyle. Gördüğünüz gibi. Aynı şekilde bir tane de burada dişlimiz var. Eksantriğin dişlisi. Bunlar komple set halinde değişiyor. En sonda kapak contamız Elring. Bunların hepsi orijinal üretim markası yani. OEM marka dediklerimiz arkadaşlar. Bunu da takacağız. Durum bu şekilde. Müşterimize paylaşacağım durumu. Yağ pompasıyla ilgili de ne karar verir bilemeyiz. Kendisi ne derse ona göre işlemi devam edeceğiz. Zincirimizi taktık. Saat şu an 10. 11'e doğru geliyor arkadaşlar. Paletimiz, zincirimiz, vanus, aynı şekilde dişlimiz, bunları tamamladık. Yağ pompası değişmiyor. Müşterimizle beraber karar verdik arkadaşlar. Daha sonra bunlarla ilgili çalışma yaparız. Şu an işlemlerimizin yavaş yavaş sonuna geliyoruz burayla alakalı. Şimdi şu birleşim yerlerine çok inceden sıvı conta süreceğiz. Fabrikasyon da aynı şekilde sürülüyor. Buraları süreceğiz arkadaşlar. En son zincirimizi yağlayacağız. Özel bir yağımız var. Onu da zaten sizlere paylaşmıştım. Çevreyi bir temizliyoruz şimdi. Sonrasında contamızı takacağız. Kapağımızı oturtacağız. Keçemizi, alt keçemizi daha sonra değiştireceğiz. Şu an sent ayarı vesaire tamam. Buralarla işlemlerimizi yavaş yavaş sonlandırıyoruz. Sonrasında devam edeceğimiz diğer bir husus arka termostat. Arkadaşlar burayla ilgili çalışma yapacağız. Durum bu şekilde ilerliyor. Bir yağ kaçağımız da burada mevcut. Onu da paylaşayım. Şuradaki sensörden geliyor. Bunu da söküp bir o-ringine müdahale edeceğiz. İşlemler bu yönde. Burayı takıp mesaimizi bitiriyoruz. Yarın sabah tekrar devam edeceğiz.